Herkese merhabalar. Bu haftaki videomuzun konusu quantifiers yani miktar bildiricilerin soru çözümü olacak. Vakit kaybetmeden birinci sorumuzdan başlayalım. Arkadaşlar, bu tür soruları yapabilmek için öncelikle bunların quantifiers'ların yani miktar bildiricilerin hemen yanına aldıkları isimler sayılabilen olabilir, sayılamayan olabilir ya da tekillik, çoğulluk durumlarına göre değerlendirilir. Öyleyse birinci boşluğun yan tarafındaki isim old buildings, sayılabilen bir isim olarak karşımıza çıkar. A şıkkındaki no, almost no hem sayılabilen hem de sayılamayan bir isim alır. Dursun arkadaşlar. Any öncelikle sınavlarda olumsuzlarda karşımıza çıktığını görüyoruz, biliyoruz. Öyleyse bunu öncelikle bir eleyelim. None kendisinden sonra of ifadesi aldığına göre bunu da elemekte sakınca görmüyoruz. Denizli şıkkındaki least ifadesi süperlatif bir yapıdır. Bu öncesinde the almalıdır arkadaşlar. Çıkardık. A little sayılamayan bir isimdir ama kendisinden sonra eğer bunu koyarsak sayılabilen bir isim alır. Öyleyse bu da olmaz diyoruz. Öyleyse cevabımız almost no olacak. İkinci sorumuz ise birinci boşluğun yan tarafında fine buildings sayılabilen bir isim ama ikinci boşluğun yan tarafındaki isim sayılamayan olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar, bir de bu soru yapabilmek için hemen gözümüze çarpan bir kilit kelime but yani zıtlık bağlacı gördük. Ee, kavramlar zıt olacak. A şıkkında much, çok, less, az zıt kavramlardır. Many, çok, little, az zıt kavramlardır. Few, some arkadaşlar birbirine en yakın olan ifadelerdir. Ee, bunları geçir, geçiyoruz arkadaşlar. Several and fewer yine birbirine en yakın ifadelerdir. Geçtik. Plenty yanına of alır. Bunu da geçtik. Şimdi Adana ve B, B şıkkındaki many, little kaldı. Much yanına sayılamayan bir isim alması gerektiğinden buradaki fine buildings'in sayılabilir olduğunu gördüğümüz için öyleyse A şıkkını eleyerek B şıkkına yöneldik. Üçüncü sorumuzda ise e, boşluğun yan tarafındaki isim occasions yani sayılabilen bir isimdir. Arkadaşlar, bir de çoğuldur dikkat edersek. Each yanına tekil alır, eledik. Much sayılamayan alır, eledik. Less sayılamayan, much more sayılamayan, elimizdeki C şıkkı en uygun ifadedir arkadaşlar. Yine dördüncü sorumuzda e, in the Antarctic demiş. Güney Kutbu. While, evet, burada E, kilit bir bağlaç gördük. While bağlacı. Arkadaşlar, while bağlacı eğer kendisinden önce, yani ortada kullanılıyorsa ve öncesinde virgül varsa bilin ki tam zıtlık olması lazım. Bir taraf kara, bir taraf beyaz. Bir tarafta hiç yok, bir tarafta çok var anlamı e, gelmesi gerekir. Şimdi devamında ise Arctic, Kuzey Kutbu. Bir tarafta güney, bir tarafta kuzey. Öyleyse şıklara yöneldiğimizde arkadaşlar e, tam zıtlık ifadesi olması lazım. A şıkkına baktığımızda some biraz, all çok. Evet, bu bize maalesef uygun değil. B şıkkındaki no hiç, a lot arkadaşlar çok. Bu bize uygundur. Many fewer çok az. E, bu bize maalesef but bağlacı olsaydı ikinci soruda gördüğümüz gibi tamam derdik, olabilir. Ama maalesef burada uygun değil. Few, none. Few birkaç, none hiç. E, maalesef bu da tam zıt değil. Any, many arkadaşlar. Maalesef bu da e, zıt değil. Şöyle zıt değil arkadaşlar. Çünkü any olumsuzlarda kullanılacaktı ama burada olumlu var. Ondan dolayı elemek zorunda kaldık. Doğru seçeneğimizin ne yapıyoruz? B olduğunu görüyoruz burada. Beşinci sorumuzda bakın iki boşluğunda hemen yan tarafında of the reviewer ve diğerinde of the author. Yani ikisinde de arkadaşlar sayılabilen tekil bir isim görüyoruz ve paralellik olduğunu görüyoruz. Paralellik bildirdiğine göre öncelikle aklımıza, şıklarımıza baktığımızda comparative aramamız gerekir. Comparative'i de arkadaşlar Denizli şıkkında görüyoruz. Doğru cevabımız bu olacak. Altıncı sorumuzda yine people e, sayılabilen çoğul bir isimdir. Devamında yine bir kilit kelime arıyorum. And bağlacımız var. Evet, burada bir than e, comparative yapısını gördüğümüze göre arkadaşlar öyleyse boşluğa comparative yapısı içeren bir ifade olacak. O da E şıkkında far more gördük. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yedinci sorumuzla. Birinci boşluğumuzun sağ tarafında films sayılabilir çoğul bir isim gördük. In the world demiş. In, evet, in ya da of süperlatif bir yapı olmasını bize söyler. Hemen şıklarımıza baktığımızda the most ifadesini görüyoruz.
Sekizinci sorumuz arkadaşlar, each. Evet, devamında tekil bir isim alır. Boşlukta da zaten soru kökünde de hemen boşluğun yan tarafındaki de tekil bir isimdir. Sayılabilen bir isimdir. Alır. Ama arkadaşlar hangi şehir olduğunu e, birden fazla şehir arasında nedir? Bu şehirler arasından her biri. Yani bize bir ipucu vermesi gerekir. Şimdi mesela burada city in Samsun, in Samsun deseydi, öyleyse Samsun'daki her bir şehir diyebilmemiz gerekirdi. Ee, all ve many arkadaşlar Edirne'de kendisinden sonra sayılabilen çoğul bir isim alması gerekir. Ama city sayılamayan olduğuna göre eliyoruz. Aynı şekilde a few de yanına sayılabilen alması gerekir. B, E ve C şıkları gitti arkadaşlar. Tabii ki A şıkkı da ne demiştik? Elemiştik bunu ilk başta. Elimizde e, kendisinden sonra sayılabilen bir tekil isim alacağı için Denizli şıkkındaki the whole uygundur. Dokuzuncu sorumuza devam ediyoruz. Hemen boşluğumuzun yan tarafında food in the world demiş. Dünyadaki yiyecek. İsim kullanılmış. Sayılamayan bir isim arkadaşlar. Ama e, buradaki kilit ifademiz ise to feed. Bakın to feed kelimesini, daha doğrusu to fiilin birinci halini arkadaşlar biz to sıfat ya da zarf to fiilin birinci haliyle gördük. Ya da enough'la beraber, enough to ifadesiyle beraber gördük. E, şıklarımıza baktığımız zaman bakın burada bir enough görüyoruz. Eğer sıfat gelecekse enough'tan önce gelir ama isim gelecekse enough'tan sonra gelir arkadaşlar. Buradaki o zaman doğru cevabımız Denizli olacak. Ee, onuncu sorumuzda yine arkadaşlar of them, onların bla blası still speak. Çoğul bir fiil kullanılmış arkadaşlar. Şuraya plural diyelim, çoğul diyelim. Çoğul bir fiil. Öyleyse of'un öncesine de e, miktar birazcık daha fazla olması lazım. Tekil olmaması gerekir. Tekil olan ve sayılamayan yapıları çıkartalım. Bakın every dediğimiz zaman kendisinden sonra tekil gelir ama every one of them dediğimiz zaman buradaki fiilimizin tekil olması lazım. Yani onların her biri speaks olması gerekirdi. Maalesef Adana şıkkını çıkardık. Bursa'da a great deal. Arkadaşlar a great deal sayılamayanlarla beraber kullanılır ama e, the Highlanders yani oradaki kişilerden bahsediyoruz. Konuşan kişiler yani insan, öyleyse sayılabilir olur. B şıkkını da çıkarmış olduk. Ve yine arkadaşlar dikkatimi çekti, B şıkkının altında so much kalıbı var.
So much kalıbı, bakın buradaki much ifadesi kendisinden sonra sayılamayan bir e, ifade alır. Ama so much bla bla that'li bir ifade ister. Onu da çıkardık. E, Edirne şıkkında the fewer, eğer ki komparative'ler başına the alacaksa iki cümle başında olması gerekir. O zaman da ne kadar ökme, ne kadar ekmek o kadar köfte anlamına gelmesi gerekir. Onun dışında da kullanmayız. Öyleyse elimizde a small number of them, onların az bir e, miktarındaki, yani az sayıdaki insan speak Gaelic demiş. An ancient Celtic language. on bir. Bakın boşluğun hemen yan tarafında more yapısını gördük. E, komparatifli bir yapıdır arkadaşlar. Şıklarımıza baktığımız zaman hemen burada bir much gördük. Yani komparatiflerin başında kullandığımız ne demiştik? Ferman e, kodlamamız vardı. O ferman kodlaması içerisindeki M'nin karşılığıdır much. on ikinci sorumuzda ise yine bir and bağlacı gördük. And'den önce olumlu bir yapı varsa and'den sonra da olumlu olur. Olumsuz varsa olumsuz olur demiştik. Ama and'den öncesinde falling out of fashion, yani moda dışı oluyor. E, artık out oluyor. Yani negatif bir anlam vardır burada. Öyleyse and'den sonra da bir e, negatif bir anlam olması lazım ama and'den sonraki cümle olumlu. E, olumlu bir yapı içerisinde, cümle içerisinde olumsuz anlamı veren burada no more kalıbı var. C şıkkında. on üçüncü soruyla devam ediyoruz. Boşluğun hemen yan tarafında language sayılabilen tekil bir isimdir. Arkadaşlar another yanına tekil bir isim alır. E, doğru cevabımız bu olacak. Ama devam edelim. Sağlamasını yapalım. E, B şıkkında arkadaşlar much yanına tekil bir isim alır ve sayılamayan olması gerekir. Ama language sayılabilir. All yanına çoğul bir isim alması gerekir. Ama language tekildir, olmaz. Other da yine yanına e, çoğul bir isim alması gerekir. Doğal olarak bunu da yok sayıyoruz. A few de yine all ve other gibi bu da çoğul bir isim alacak ama language tekildir. Maalesef burada kullanamıyoruz. on dörtte arkadaşlar bakın boşluğun hemen yan tarafında than gördüm. Komparatifli bir ifade. Komparatifli ifadeyi burada bana veren e, fewer ve less ifadesi var. Diğerlerini eleyebilirsiniz.
C ve D şıkkında arkadaşlar fewer sayılabilen bir isimle beraber kullanılırken less sayılamayan. Bakıyoruz hemen soru kökümüze, stainless steel, paslanmaz çelik. Öyleyse sayılamayan bir isimdir. Doğal olarak yöneleceğimiz şık Denizli olacak. on beşinci soruda bakın boşluğun hemen yan tarafına is, tekil bir fiil gelmiş arkadaşlar. A şıkkında none, kendisinden sonra bir of gelir. Bunu eledik. Little arkadaşlar, evet kendisinden sonra e, tekil bir fiil gelir. All ise yine devamında letters, çoğul bir isim alır. Evet, B şıkkı daha mantıklı gibi. Few e, çoğul bir fiil alması gerekir ama burada is var. Bunu da eledik. Kaldı ki devamındaki the whole e, tekil bir isim alması gerekir. Anything. Arkadaşlar anything tabii ki doğal. Kendisinden sonra tekil bir isim gelecek ama genellikle ne demiştik? Olumsuz yapılarda kullanılmayı tercih edilir. Onun yerine nothing daha uygundur. Bunu eledik. Zaten E şıkkında da nothing gördük. Evet, nothing birinci kısmı uygundur ama every kendisinden sonra tekil bir isim alacağı için e, soru kökündeki ikinci boşluktan sonra çoğul bir isim görüyoruz. Öyleyse E şıkkı da olmaz diyoruz. Bize doğru ya da mantıklı gelen B şıkkı e, daha yakındır. on altı boşluğun hemen yan tarafında experiments, çoğul bir isim kullanılmış arkadaşlar. E, the least, en az, süperlatif bir yapıdır ama sayılamayan bir isimle kullanılması gerekir ama experiment sayılabilir. A şıkkını çıkardık. B şıkkında much var arkadaşlar. Much sayılamayan bir isimle kullanılması gerekir. Çıkardık. A number of çok fazla miktar bildirir. Kendisinden sonra çoğul bir isim alır. Experiments'ta olduğu gibi. Most of ve half of gördük arkadaşlar. Denizli ve E şıkkında. Bunlar kendisinden sonra arkadaşlar determiners yani e, the alabilir. My, your gibi aitlik sıfatlar alabilir. Ya da object pronouns'lar alabilir. Me, them gibi ifadelerle alabilir. Öyleyse bunlar da olmaz diyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı. on yedinci sorumuza bakalım.
Boşluğun yan tarafında information, e, sayılamayan tekil bir isim kullanılmış burada. A great many arkadaşlar kendisinden sonra çoğul bir isim alır. E, bunu eledik. Anything arkadaşlar olumsuz bir yapı içerisinde kullanılması gerektiğini söylemiştik. Ama burada olumsuz bir yapı yok. Hatta burada bir and bağlacı var. Ee, and bağlacından önce ise arkadaşlar the global atmosphere, yani küresel çapta miktarın çok olduğundan bahsediyor. Ee, anything burada o yüzden olmaz. Many more tabii ki çoğul bir isim gelecek. Ee, another ve a great amount of var arkadaşlar. Şimdi and'den önce e, the global dediğine göre küresel çapta e, tüm dünyanın atmosferi, yani miktarın fazla olduğundan bahsediyoruz. Ama another'da miktarın fazla olduğuna dair bir bilgi maalesef yok. Bunu bize a great amount of, zaten amount arkadaşlar sayılamayan isimlerle beraber kullanıldığını görmüştük. Information'da bu sayılamayan isimlerden bir tanesidir. on sekiz. Ee, bakın one of ifadesi var. E, of'dan sonra hatırlayalım bir determiners gelmesi gerekirdi. Tabii ki burada determiners'lar arasında daha çok karşımıza çıkan the e, oluyordu. E, öyleyse şıklarımızda the few ve Edirne'deki the less ifadesi var. Şimdi e, Bursa'daki kendisinden sonra sayılabilen bir e, isim ama the less sayılamayan bir isim alması gerekir. E, neye baktık arkadaşlar? The few. E, boşluğun yan tarafında Turkish Film Stars sayılabilen bir isim olması sebebiyle bir de çoğuldur zaten. Bursa olacak. on dokuz. Boşluğun hemen yan tarafında people, e, çoğul bir isim kullanılmış. Sayılabilen bir isim. E, ve devamında da were able to, yapabildi, edebildi anlamı var. Ve cümlemizin devamında since bağlacını gördük. Arkadaşlar since bağlacı e, devamında, yani kendi sağındaki e, cümle içerisinde past bir yapı varsa öncesinde eğer have, has fiilin üçüncü hali varsa den beri anlamını verirdi. Ama yoksa bilin ki bu çünkü anlamı verir ki burada da çünkü anlamı var. Dikkat ediyoruz. E, because'lu ifadeler olumlu bir sebep bildirirse olumlu sonuç, olumsuz sebep bildirirse olumsuz sonuç olacak. Devamında so obscure. Bakın negatif bir yapı var burada. Negatif bir anlam var. Belirsiz. Konu belirsiz olması sebebiyle ne diyeceğiz burada? Anlayabildi. Yani çok insan anlayabildi diyemezsin. Az insan e, olumsuzluk veren.
Ee, bakın very few ifadesi buna uygundur arkadaşlar. Kendisinden sonra e, sayılabilen çoğul bir isim alabilir. People burada görüldüğü gibi. Another tekil alır arkadaşlar. Eledik. No one, e, burada zaten one getirmişsin tekil. Tekrar people getirmene gerek yok. None of'tan sonra bakın determiner getirmemiz gerekirdi. The, my, your, e, this, these gibi ifadeler olmaz o yüzden. Quite a few of e, ifadesi ise çok fazla insan anlamına gelir. Bakın quite a few many ile aynı anlama gelir. E, öyleyse burada çok fazla insan diyemeyeceğimize göre çok az insan anlamını veren A şıkkı olacak. Devam edelim. Boşluğun hemen yan tarafında a toxic compound bir tamlama var arkadaşlar. Tamlamamız var. E, tamlama doğal olarak E ile başladığı için sayılabilir olduğunu anlıyoruz. A little kendisinden sonra sayılamayan bir isim alacağı için bunu çıkartırız. Some kendisinden sonra e, sayılabilir çoğul bir isim alır ama sayılamayan e, tekil bir isim alır. Ama bu sayılabilen tekil bir isim. Bu da olmaz. Few arkadaşlar sayılabilen çoğul bir isim alması gerekir. Geçtik. Much yine sayılamayan bir isim alması gerekir. Bunu da geçtik çünkü bu sayılabilir bu tamlama. Many arkadaşlar diyeceksiniz ki hocam many'den sonra sayılabilen çoğul bir isim alır diyeceksiniz. Ama many, many'nin bir diğer kullanımı ise kendisinden sonra e ya da n ile başlayan bir tamlama alabilirdi. O zaman da anlamı çok fazla yine oluyor. Doğru cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bu arada videolarımı izleyip beğenmeyi, abone olup takipte kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın.